Seven.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Yine ben. J K bize dolu dolu bir gün yaşatıyor bugün, ne yapayım? İşte sıcak yaz günlerinin sebebi olan adam ve yazın hiti Seven tebrik pastası. Good Morning America programını bitirip otele gelmiş ve canlı yayın açmış hemen. Hadi bir yorumlara bakalım dedi. iki üç saniye baktı. Ha evet evet tamam deyip geri yerine oturdu. Bebek ya, canı istediği gibi davranıyor, biliyor tabii yorumlarda saçmalayacaklar yine. Bugün için diğer videoda da dediğim gibi mahcup hissediyor. Çadırlardaki fanları görmüş. Onlar için elinden geleni yaptığını, enerjisini Army'den aldığını söyledi. Konserde önce prova, sonrasında canlı yayın olacakmış ama ona hazırlanmasını söylemişler apar topar ve prova yapmadan kaydetmeye başlamışlar. Bu J K'yi telaşlandırmış ama kariyer tecrübesi olan biri olarak bu kadar cesareti olduğunu belirtti yayında. Görüldüğü üzere prova bile yapmadan hazırlıksız tam üç şarkı seslendirdi. Sektör gerçek sanatçı görsün işte. Şarkı demişken medyada yedi şarkı söyleyeceği haberlerinin doğru olmadığını, zaten sadece üç şarkı söylemeyi planladığını söyledi. Ah şu medya, bugün ona da ayrı gıcığım çocuğum. J K tüm bunları hastayken yaptı bu arada. Sağlığı zaten Kore'de iyi değilmiş. Uçaktan indiğinde daha da kötüleşmiş. Covid testi yaptırmış ama Covid değilmiş. Hasta olduğu için poposundan iki tane iğne olmuş. Çok çalıştığı için bünyesi zayıf düşmüş olmalı. Boğazı iyi değildi, sesinden belliydi yayında. Boğazını zorlamamak için mikrofon hazırlamış bebek surat, öyle konuşuyordu. Düşünün, bu şekilde üç şarkı seslendirdi yağmurun altında. Ayrıca bugün çok yoğunmuş. Sadece iki saat uyumuş ve sabah saat dört buçuktan beri uyanıkmış. Vallahi ben de iki saat uyudum kuzum. Gece gözüme uyku girmedi senin sorumlu olduğun heyecandan dolayı. Klibi izledi yayında ama kısaca geçti ne yazık ki. Klip çok komik değil mi diye sordu. Vallahi tam senlik bir klip J K. Biraz komik, biraz ateşli, biraz romantik, biraz sinir bozucu. Tüm duyguları aynı klipte tattık sayende. Genel olarak bayıldık ama. Bu tabut sahnesi geldiğinde bu sizin sevdiğiniz sahne demiş. Bu çocuk bizi çok iyi tanıyor ya. Bu su sahnesinde ise Jungkook suyun yükseleceğini bilmiyormuş. Ama çekim sırasında yükselmeye başladığını tahmin ettiğini ve doğaçlama hareket ettiklerini söylemiş. Harika iş çıkardı be. Han Sohee hakkında konuştu. Çekimlerde ona çok yardımı dokunmuş. J K rol için acaba nasıl yapsam diye merak ediyormuş ama kameralar çalışmaya başladığında Sohee çok iyi role girmiş. Bu yüzden de J K kendini ona bırakmış, ona güvenmiş. İyi iş çıkarabilmesinde Sohee'nin ona çok yardımı dokunduğunu söyledi. Onun sayesinde ortaya böyle bir şey çıktığını söyleyip teşekkür etti ona. Başrol teklifi nasıl gitti acaba Sohee'ye merak ediyorum. Umarım bu konuyu da anlatır bize. Ama bence onun fikriydi Sohee çünkü Latto'yu da kendi seçmiş. Şarkıya iyi uyacak bir rapçi araştırmış ve Latto'nun yakışacağını düşünmüş. Bu yüzden onunla iletişime geçmiş. O da hemen kabul etmiş. Cenaze töreninde fotoğraf da çekmiş iki numaracı. Görüldüğü üzere J K yine her ayrıntıya dokunmuş.
Seven'i dört gözle bekliyormuş. Umarım bu beklentilerinizi karşılamıştır. Lütfen bunun son performans olduğunu düşünmeyin dedi. Yayını erken bitirdi çünkü programı varmış yayından sonra. Şimdilik ne olduğunu söyleyemem ama bence sizin çok keyif alacağınız bir şey olacak dedi. Sen ne yapsan biz keyif alırız zaten dahi çocuğum. Çilekli pastasını kesti. Pastanın epeyce pahalı olduğunu duyduğu için denedi ve kaşlarını çata çata mırıldana mırıldana yediği göz önünde bulundurulunca acayip beğendi. Pastanın üstündeki küçük yedi detayı da beni mahvetti. Bize her zaman çok minnettar olduğunu ve her zaman bizi düşünerek hareket ettiğini söyledi. Siz de lütfen benim için tezahürat yapın ve ben de sizi düşünerek sıkı çalışmaya devam edeceğim diyerek yayını kapattı. Ben de videoyu bugün yayın çıkışı arabaya binerkenki haliyle bitiriyorum. İşte Spider Jungkook. Yorumlarda buluşalım iyikilerim, sizi morluyorum.